Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 500 dolardan düşük eldiven bıçak kombolarını inceleyeceğiz. Hepsi 500 dolar değil, 150-200 dolar civarında da kombolarımız mevcut. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, fiyatları BAF 163 üzerinden alacağız. Çünkü buradaki fiyatlar gerçek para değeriyle birebir. Siz de bu site nasıl kullanılır öğrenmek istiyorsanız kanalımda video mevcut. Evet arkadaşlar, 500 abonede çekilişte bu AWP'yi vereceğiz. 200 TL çekilişi Discord üzerinden yapacağız. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Genç arkadaşlarım video izlerken dikkati dağılıyormuş. Onun için sağ üstte dikkat dağılmaması için ufak bir video yerleştiriyorum.
Evet arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olabilirsiniz. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için çanı açabilirsiniz.